Adam küçük dünyaya biraz su sıktı ve bir anda gökyüzü karardı, yağmur başladı. Adam o minik dünyanın insanlarını çok seviyordu. Bu yüzden yardımcısına daha fazla su sıkmasını emretti. Yağmur daha da hızlandı. Meğerse bu yaşlı adam o küçük dünyanın tanrısıymış. Yağmur toprağı yeşertti, çiçekler açtı, insanlar mutlu oldu. Fakat tanrı onların mutluluğunu istemiyordu. Emir verdi. Yardımcısı bu kez minik insanlara bir salgın hastalık gönderdi. Salgın hızla yayıldı. Herkes hastalandı. Küçük insanlar tanrılarının onlara kızdığını sandı ve onu memnun etmek için dans etmeye başladılar. Yaşlı tanrı onların dualarını duydu ve sonunda onlara merhamet edip affetti. Zaman geçti. Küçük insanlar ateşi keşfetti. Heyecanla çimenlerin üzerinde zıpladılar. Ama tanrı bundan hoşlanmadı. Ateşin kendi mucizesi olmasını istiyordu. Bu yüzden yardımcısına ateşi söndürmesini emretti. Ardından devasa filleri onların üzerine saldı. Minik insanlar korkuyla mağaralara sığındı. Tanrı artık sıkılmıştı. Bu küçük insanları izlemekten yoruldu ve biraz dinlenmeye karar verdi. Uyandığında küçük dünyada artık 21. yüzyıl başlamıştı. Her şey değişmişti ve o yeniden merakla izlemeye başladı. Devamı Part 2'de.